Arkadaşlar merhabalar. Bugün Brookhaven'da kurallara uyaraktan bir gün geçireceğiz. Bugün her şeyi kurallarına uygun bir şekilde yapacağız. Mesela hiç araba çalmayacağız. Kendi arabamızı süreceğiz. Sonra arabamızı yavaş yavaş süreceğiz. Trafik ışıklarına dikkat edeceğiz. Paramızı ATM'den çekeceğiz. Yemeğimizi restoranda yiyeceğiz ve kimsenin evine yatak koyarak girmeye çalışmayacağız. Bu arada videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Diyeceğim. Hazırım. Hazır mısınız? Işıklarımı da yaktım. Işıklarınızı da yakın. Şu anda yeşil yanıyor arkadaşlarım. Geçebiliriz. Yeşil yanıyor. Yürüyün yürüyün. <laughs> Birbirimize çarpmadan gitmemiz lazım. Şu anda trafik kurallarına uyum sağlıyoruz.
Ya şerit değiştirmez misiniz? Biri sollaya sallaya gidiyor.
Arkadaşlar sağa döneceğim. Yavaşladım. Sağa döneceğim. Bir dakika, sinyal vermem gerekiyor. Sinyal vermem gerekiyor. Bir saniye. Sinyalin nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum. G tamam. Sinyal verdim şu anda ve döndüm. Ay! Yolda durma Cemre, yolda. Yolda duracaksan sinyal ver. Sağda dur. Şimdi sağa dönüyorum arkadaşlarım. Yavaşladım. Sağa dönüyorum. Sinyal verdim. Döndüm. <laughs> Arkadaşlar kurallara uygun olarak Brookhaven'da gezmek ne kadar eğlenceli. Şimdi köprüden oradan tekrardan sağa dönelim. Hazır mıyız? Dönüyoruz, dönüyoruz. Arkadaşlarıma bakayım. Arkadan düzgünce geliyorlar. Sağa dönüyorum. Döndüm. Şöyle yan yana da yan yana da sürebilir miyiz? Gel deneyelim. Gelin deneyelim. Bakın sağımıza solumuza her yere... Ay çarpmadan çarpmadan.
Ay ya bu araba uçmuyor.
<laughs> Evet evet. Evet, yeşil yanıyor. Yeşil yanıyor. Ben geçiyorum. Ben geçiyorum, yeşil yanıyor. Bana yeşil yandığı için geçtim. Şimdi benzin almaya giriyorum. Çünkü arabama benzinini dolduracağım. Siz de gelebilirsiniz. Arkadaşlar benzin almaya geldim şimdi. Arabamın benzinini dolduralım şimdi buradan. Şimdi burada merhaba diyor. Buraya kartımı okutuyorum. Hah. Şu anda benzin alıyorum ben.
Ben yıkamaya girdim.
Bakayım. <laughs>
Birazcık banyo yapıyorum ama.
Bakar mısınız? Şu anda hepimiz benzin alıyoruz arkadaşlar. Şimdi de kartla benimki doldu sayılır. Bastım. Tamam, şimdi ben ödememi yapacağım. İçeriye kartımı alıyorum. Kredi kartımı aldım ve içeriye ödemeyi yapmaya gidiyorum. Şuraya okutuyorum. Arkadaşlar okutuyorum. Bir saniye. Sayıldı herhalde. Sayılmış olması gerekiyor. Çünkü bayağı okuttum.
Evet okundu. Okundu. Evet, benzin alan herkes parasını <laughs> ödüyor şu anda. Arabamızın benzinini doldurduk hepimiz. <laughs> Şimdi arabalarımıza tekrardan biniyoruz. Şimdi hep birlikte gidelim.
Nereden okuttunuz ya?
İçeriye okuttuk, marketin içerisine. Şimdi gelin o zaman.
Yemek
Gelin o zaman hep birlikte arabalarımızı park edelim bu sefer.
Arabamı çalmışlar, inanamıyorum.
Arabanı kimse çalmıyor. Biz şu anda Brookhaven'ın kurallarına göre oynuyoruz.
Ben yaptım aptalıyım.
Arkadaşlar şimdi arabamı park ediyorum.
Ay kırmızı yanıyor.
Kırmızı yanıyorsa geçemezsin.
Kırmızı oldum.
Ben arabamı düzgünce park ettim. Bakın herkes çizgilere dikkat ederek park etsin. Kurallara uymayan yanar. Mert'in kamyonu birazcık büyük olduğu için o biraz zorlanıyor.
Ben çok zorlanıyorum.
Arabasını <laughs> park etmekte en kolay Cemre'ninkiydi. Cemre çok kolay park etti. <laughs> Ben şu anda çok uğraşıyor arabasını park etmek için. Şimdi arkadaşlar hepimiz yemeğimizi yiyeceğiz ama parasını da ödeyeceğiz yediğimiz yemeklerin. Ben hot dog aldım. Hot dogumu da masanın üstüne koydum ve oturdum. Buyurun yanıma gelin. Şimdi yemek yiyoruz ve kurallara uygun bir şekilde yemek <laughs> yiyoruz. Geldik ve restorandan yemek aldık. Çantamızdan çıkarmadık arkadaşlar. Şimdi parasını ödeyeceğiz. Hadi parasını ödeyelim şimdi. Tamamdır, ben ödedim. Ok işareti çıktı. Herkes parasını ödüyor şu anda. Tamam, şimdi tekrardan arabalarımıza biniyoruz ve bu sefer ne yapmaya gidelim biliyor musunuz? Aa, bir şey diyeceğim. Arabalarımızı nereye park edelim? Aa, gelin şuraya park edebiliriz. Burada park yeri yok arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi daycare'ın önünde park yeri var. Şimdi buraya düzgün bir şekilde park ediyorum. Tamamdır. Ben park ettim. <laughs> Herkes arabasını park etmeye çalışıyor şu anda düzgün bir şekilde. Tek Cemre kaldı.
Başardım.
Tabii sıra beklememiz gerekiyor şu anda. Herkes sırasını beklemeli. Tamamdır. Şimdi ben...
Yalnız beyefendinin milyonları var.
Beyefendinin milyonları var. Fazla çekemedi. Bir dakika, ben çekemiyorum. Aa, çektim, çektim, çektim. Paramı aldım. Paramı aldım. Sırasıyla Cemre ve Nisa da parasını çekecek. Arkadaşlar kurallarına göre oynamasaydık gidip kasayı patlatırdık tabii ki. Arkadaşlar random kıyafetlerimiz nasıl olmuş? Üstümüz için 8, altımız için 4, 4 kadar saydık. En çok hangimiz güzel olmuş bu arada? Yorumlara yazın. Şimdi de kahvemizi alalım ve sonrasında Brookhaven'ı kurallara uymadan oynayacağız. Şimdi buradan da kahve alıyorum. Ah, ışığı kim kapattı? <laughs>
Beyefendi bölüşürüm.
Ben kahve aldım ve oturarak içiyorum şimdi. Aa, bir dakika, hemen ödememi yapmam lazım. Çünkü Starbucks kafede aldıktan sonra kahveyi ödeme yapıyorduk.
Tamamdır, ödedim. Kahvemi de aldım ve koltuğa oturdum. Arkadaşlar hepimiz kahvemizi aldık, parasını ödedik ve koltuklara oturduk böyle bu şekilde. Cemre kurabiye almış. Bakın herkes kahvesini içiyor, milkshake'ini yudumluyor ve yemeğini yiyor, aldığı kurabiyeleri yiyor. Gayet düzgün bir şekilde oynadık. 1, 2, 3 başlıyoruz. <laughs> Çekilin be! Çekilin be! Woo! <laughs> Arabamı havuzun içine soktum. Aa, üstünden geçti. <laughs> Ben de spor arabamı çıkarırım. Dıkş. Dıkş.
Arabam alev alıyor arkadaşlar.
Kırmızı ışıklara falan hiç dikkat etmiyoruz. Bu sefer de Brookhaven'ın kurallarına uymadan oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arabayla denizde gitmeye çalışacağım mesela. Araba denizde gider mi? Araba denizde gidiyor. Normalde araba suda yani normal yolda sürmem gerekiyordu biliyordunuz. Şimdi birazcık dağlardan falan uçalım. Ve şöyle turbomu da artırayım.
Banka patlatmaya gidelim.
Vın, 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 vın. Bankanın önüne geldim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Az önce ATM'den para çekmiştim ama bu sefer bankayı patlatacağım. Arkadaşlarım çabuk gelin birlikte bankayı patlatalım. Şimdi normalde arkadaşlar ATM'den para çekmiştik ama ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bankayı patlatacağız şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kapıdan geçmek için aşağıdan kartı çalıyoruz önce. Kartı çaldım. Ve kapıyı açıyorum. Ve kapıyı açtım. Şimdi elimize bomba var. Patlattık. <laughs> İşte bu kadar. İşte bu kadardı. Paraları aldık.
Bana da bana da bana da.
Ay buradan dışarı çıkamıyoruz. Durun kapıyı açayım size. Gelin gelin gelin. <laughs> İşte bu kadar. Şimdi buradan random bir araba alacağım. Bu araba kiminse bu araba artık benim. <laughs> Woohoo! Brookhaven'ı sizce kurallı oynamak mı yoksa kuralsız oynamak mı? Yorumlara yazın. Sizce nasıl oynamak? Kurallı oynamak mı, kuralsız oynamak mı?
Tabii ki de kuralsız oynamak.
Kuralsız oynamak mı? Ama bence bazen kurallar çok eğlenceli oluyor. Polis falan kovalıyor bizi.
Şimdi arkadaşlar bir eve geldik. Bu evin içerisine gizlice girmeye çalışacağız. Daha doğrusu gizlice değil. Bu evin içerisine girip bu evin içerisindeki kasayı bulmaya çalışacağız. Yani gizli bölmeyi bulmaya çalışacağız. Hadi o zaman başlıyoruz. Şimdi buradan herkes yatak çıkarıyor. Arkadaşlarım başladı bile, benim de eve girmem lazım. Oo, çok iyi koymuşsunuz yatağı. Ben de geleceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi evin içerisine girdik ve evin içinde gizemli bir bölgeyi bulmamız gerekiyor. Şuradan aşağılara bakalım. Bir dakika, biri buldu bile mi? Burada evin çok güzel bir yeri var. Burayı ben çok beğeniyorum bu evde. Akvaryum falan var. Aşırı güzel.
Akvaryum mu? Oo, burada kasa açılmış bile.
Lazerle ama.
Oo, kasayı bulmuşsunuz bile. İnanmıyorum. Hiç bana para bırakmamışlar. Benden önce bulmuşlar. Sonra arkadaşlar gözükmeden bu evden çıkabiliriz ama bir şey olmaz şu anda. Biz Brookhaven'ı kuralsız oynuyoruz. Yani polisler gelse de gelebilirler. Aa, bu yangını kim çıkardı evin içinde? Çabuk evden çıkmamız gerekiyor. Aşağıdan çıkalım.
Bana hediye bıraktım, hadi gidelim.
Kaçalım bence. Buradan.
Oo, ben de çıktım, ben de çıktım.
Ben çıkamadım, ben çıkamadım. En son ben kaldım. Hepsi çıktı, hepsi çıktı. Sıra bende. Lütfen, heh, ben de çıktım. Şimdi kaçmamız gerekiyor arabalarımıza benim. Çabuk çabuk kaçın.
Ben birinin arabasına bindim, kaçıyorum.
Kaçın, ev sahibi gelmeden kaçın.
Ben kahvemi içeyim arkada.
Şimdi ne yapalım bence biliyor musunuz?
Tamam.
Polis merkezindeki helikopteri kaçıralım. Gelin hep birlikte. Polis merkezinden silah da çalalım, silah da çalalım. Woo! Buraya da kendi resmimi koyayım. Aranan bir kişi oldum bence. Tamam, şimdi polisin arkadaşlar helikopterini kaçıracağız. Hadi arkadaşlar gelin, sizi bekliyoruz. Hazır, yukarı kalktık. <laughs> Ve hızımı artırıyorum, hızımı artırıyorum. Bayağı artıracağım. Aa! Pardon, pardon. Düşen oldu mu?
Yok.
Şimdi arkadaşlar Ay'a gidiyoruz.
Ay'a gidiyoruz galiba.
Polis helikopteriyle soygun yapmaya gidiyoruz şu anda. Bir şey diyeceğim. Direkt indireceğim. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Nasıl? <laughs> Nasıl? Direkt indirdim. Direkt indirdim.
Harika.
Hadi şimdi yattayız ve yatın en alt katına inmeniz gerekiyor.
Biz geldik. İndim.
Burada olması lazım. Ha, ben geçemedim. Hah, geçtim.
Oo, para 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 para.
Bakın.
Evet.
Silahlar falan var.
Patladık arkadaşlar, yapmayın böyle şeyler.
Paraları alalım. Altın da var. Şimdi kaçalım, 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 çıkalım.
Yukarıda helikopterimiz duruyor mu? Gelin yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Bugün arkadaşlarımla birlikte Brookhaven'ı hem kurallarına göre hem de kurallara uymayarak oynadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.